Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Antalya'nın otopark sorunu kalmayacak dedik ve
Yaptığımız otoparklar ile otopark sorununu ortadan kaldırdık.
çünkü Antalya için çalışıyoruz. 1797 araç kapasiteli yapmış olduğumuz otopark ile Akdeniz Üniversitesi'nin otopark problemini çözüyoruz.
Antalya'mızda raylı sistem kullanmak istediğinizde veya şehirler arası, ilçeler arası yolculuk yapmak istediğinizde aracınızı güvenli bir şekilde bırakabileceğiniz 70 araç kapasiteli iki katlı Batıgar Kapalı Otopark.
Antalya'mızın en güzel ilçeleri arasında yer alan Kemer'imize yaraşır dedik. Otopark ve pazar yeri inşa ettik.
Hem turistlerimizin hem de vatandaşlarımızın sıklıkla ziyaret ettiği bir yer olan Işıklar'da otopark sorununu kapalı otoparkımızla çözüme kavuşturuyoruz. Bu otoparkımız 3 katlı olup 280 araç kapasitesine sahiptir. Doğu Garajı Kültür ve Ticaret Merkezimizdeyiz. Kent merkezimizde bulunan otoparkımız 3 katlı olup trafiğin yoğun olduğu bölgede vatandaşımıza hizmet vermektedir.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.